Öncelikle isim, soyad, göreviniz neydi?
Ee, Onur Bayraktaroğlu, e, yurt dışı iş geliştirme ve satış e, tarafında müdür e, olarak çalışıyorum. E, aynı zamanda lojistik tarafta da destek veriyorum.
Peki, e, şimdi nasıl geçiyor? Hani fuar yeni başladı ama nasıl görüyorsunuz geçmiş yıllarla baktığımız zaman?
Biz SolarEx'in başlangıcından beri zaten bulunuyoruz içinde. E, solar sektöründe benim on birinci yılım. SolarEx'in de on dördüncü ya da on beşinci yıl olması lazım. E, başından beridir zaten büyük bir e, devinimle, büyük bir heyecanla giden bir fuar. Bu sene özellikle pandemiden sonra da olsa, depremden sonra da olsa inanılmaz bir yoğunluk görüyoruz, inanılmaz bir ilgi görüyoruz. Bu ilgiden de yüzde yüz faydalanmak istiyoruz çünkü e, Türkiye'yi güzel bir gelecek bekliyor. Güneşimizle doğmayı bekliyoruz.
Tamam, şirket hedeflerinden de biraz bahsedelim. Hani e, Zorlu Enerji'nin gündeminde neler var bu yıl?
Zorlu Enerji aynı zamanda e, distribütör olmanın yanında aynı zamanda bir üretim şirketi. E, kendi markamızla ürettiğimiz güneş panellerimiz var. İthal güneş panellerinin ticaretini yapıyoruz. İthal invertör ticareti yapıyoruz. E, bu ticaretimizle de solar santrallerin en büyük komponentlerinin aslında tedarikçisi olmuş oluyoruz. E, geçmiş zamanda kurulum işleri de yaptık ama şu anda biz e, bir distribütör firma, bir ticaret firması olarak kendimizi e, pazarda bulunmayı düşünüyoruz.
Evet. E, peki e, nasıl geçiyor e, baktığımız zaman iki bin yirmi üç yılı?
iki bin yirmi ee, özellikle dediğim gibi pandemi sonrasında insanların tekrar yatırımlara başlamasıyla e, inanılmaz bir yoğunluk görüyoruz. Geçtiğimiz sene gerçekleştirdiğimiz cironun yaklaşık olarak iki buçuk üç katını hedefliyor pozisyondayız ve bunu karşılayacak talebi de görüyoruz. E, buna hazırlandık. E, ürünlerimizi buna göre bir sepete oluşturduk, sepetini oluşturduk. Müşterilerimize sunmak için heyecanlıyız.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun.